Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sizlere bugün yatırım fonu algoritmalarından bahsetmek istiyorum. Twitter adresinde kendi fonlarım tarafından yaratılmış ve çoğu analizleri, çoğu algoritmayı birleştirmiş ve bizlere yatırım fonlarında hangisi daha fazla kazandırmış, hangisi daha az kazandırmış bir algoritma sistemini bizler için sunmuştur arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde ben de onun verilerini alarak sizlere paylaşmak istiyorum. Eğer ki sizler de yayın öncesinde veya yayın sonrasında bu yayın bittikten sonra sizler de kendiniz incelemek isterseniz bu yayının linki içerisinde, yani aşağıdaki açıklama kısmında link bulunuyor arkadaşlar. Sizler de içerisine girerek, telefonunuzu indirerek veya bilgisayarınızı indirerek sizler de kendiniz yavaş yavaş da olsa kendi fonlarınızı da aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Ben en azından şu an yüzeysel olarak geçmeye çalışacağım biraz daha. En azından sizler de orada daha iyi geçişler yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında burada şuna bakalım sizlerle birlikte. Hemen ekranımı paylaşıyorum. Paylaşmadan paylaşayım şöyle. Evet. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi kendi fonlarım tarafından bir algoritmadır bu. Burada zaten kendisi söylüyor. İndirme linkini aynı şekilde kendi Twitter sayfasında da söylemiştir. Ben de açıklama kısmına bıraktım. Buradaki veriler de arkadaşlar az sonra sizlere de göstereceğim. Şimdi burada ilk başta 8 Mayıs, yani dün gelen bütün verilerle birlikte oluşan bir algoritmadır arkadaşlar. Bu ne algoritması? 594 günlük bir veri elde ediliyor. Bu veri içerisinde arkadaşlar puanlama sınıfında, yani algoritmada en iyi sınıfta şu an IHK olduğunu bizlere gösteriyor. Sonrasında IHH geliyor İstanbul Portföy'ün. Sonrasında T2 fonu geliyor. KYA fonu, HPB fonu, TYH fonu, IFN fonu, ASC fonu olarak devamlılık olarak getiriyor arkadaşlar. Neden? Haftalık hareketli ortalamasında %2.70 üzerinde bir kazanç verdiğini aslında bizlere gösteriyor. ASC fonu burada %3.38'lik bir kazanç verdiğini bizlere de aynı şekilde gösteriyor arkadaşlar. Sonrasında ilerlediğimiz zamanlarda ilk 30 olan fonlarımız bu şekilde. Yani performansı baktığımızda 594 günlük güzel performans sağlayan fonlarımız aslında bunlardır. Hisse senedi yoğun fonlar olarak zaten burada görüyorsunuz. Sonrasında dönemsel getirilere baktığımız zaman arkadaşlar burada biraz daha yakınlaşıyorum.
Burada da kısa vade dönemsel getirilerinde, yani maksimum 21 günlük dönemsel getirilerinde arkadaşlar ZJL yani yerli BIST 100 dışı yatırım fonu şu an bizim sıramızda birinci sırada olduğunu görüyoruz. Yani 21 günlük serüvende %23'lük bir kazanç vermiş. 3 günlük kazanç ise 0.98'lik bir para kazandırmış. Aralarında GHS, T2, IDH fonu, KPU fonu, IHK fonu, yerli işte kadın. Az önce sizlere algoritmanın en başına gelen sistemde de söylediğim gibi IHK fonu aynı şekilde de burada yer aldığını da söyleyebiliriz. 21 günde bir algoritmada %20'lik bir kazanç verdiğini de söyleyebiliriz. Ayrıca IIH fonu da aynı şekilde burada, PPB fonu da yine burada, BIO fonu da burada, KA fonu da burada. Bu algoritmaları takip ederek, analiz ederek, not alarak sizler de takip edebiliyorsunuz. Günlük getirilere baktığımız zaman arkadaşlar hemen bunu da yakınlaştıralım sizlerle birlikte. Son 7 günlük günlük getiri algoritmasına baktığımızda IVF fonu, burada hatta biraz daha yakınlaşalım. Şurada IVF fonu negatif gün sayısı 3 gün olduğunu, 7 günlük süre içerisinde %7.54'lük bir kazanç verdiğini görüyoruz. KPU, KPC fonu, HKE fonu, buradaki fon çıkmamış. Bio fonu olarak da ne güzel bir kar verdiklerini de görüyoruz arkadaşlar. IHK fonunu aynı şekilde yine performans içerisinde olduğunu da görmüş bulunuyoruz. Sonrasında IIH fonu aynı şekilde, PPB fonu da aynı şekilde burada yer aldığını da farkındayız. ASJ fonunda baktığımız zaman yine bir haftalık negatif gün sayısı 2 gün olduğunu ve haftalık olarak da 6.34'lük bir kar verdiğini de görmüş bulunuyoruz. Kapsamlı fon analizi olarak değerlendirdiği de burada hemen ekran olarak biraz daha yakınlaşalım sizlerle. Arkadaşlar GGK altın fonlarında şu an puan olarak 99 sırasına yerleştirmiş. Nereye gittik? Yanlış yerlere gittik yine. Evet. Burada GGK fonu 99 olarak gün sayısı 594. Günlük ortalama baktığımız zaman altın olarak değerlendirirsek ve burada altın fonlarına GGK birinci olduğunu bizlere söylüyor. IHK fonu yerli işte kadın hisse senedi fonunda kendi içerisinde birinci olan bir fon olduğunu bizlere gösteriyor. Neden acaba bunlar fon sepeti fonunda IRF, hisse yoğun fonlarında IIH, KIP yabancı robotik fonlarında KIP, Gümüş fonunda MCG, değişken fonlarda NRC, para piyasası fonlarında NVB fonunun daha iyi olduğunu arkadaşlar burada haftalık ortalama, negatif gün sayısı, burada bir aylık, aylık ortalama kazançlar olarak baktığımız zaman zaten hisse senetleri yoğun fonları %8'lik bir kar verdiğini de görmüş bulunuyoruz. İlk günden bugüne itibariyle kazanç verden yatırım fonlarına baktığımız zaman ise biraz şöyle gittiğimiz zaman fonları görelim. Burada IHK fonu %790 olarak kar vermiş. IIH fonu %916'lık kar vermiş. Ancak bizim için önemli olan nedir arkadaşlar? Yılbaşından itibaren verdikleri karlar. Yani %52 ve %50'lik bir kar vermişler. Bu da gayet başarılı olduklarını sizlere söyleyebilirim. Sonrasında burada haftalık BIST kapanışlarına baktığımızda pozitif kalan fon algoritmaları arkadaşlar. Burada da incelediğimiz zaman en başta RIK, RIK yani Rize, Iğdır, Kastamonu değişken fonunun risk seviyesi 6, vergisi %10. Hatta burada da vergi şeyini güncellediğini de zaten görüyoruz. Bu da ayrıca güzel bir eklenti olduğunu da söyleyebilirim. Baktığımız zaman içerisinde BIST negatif hafta sayısı 20, fon pozitif kapanış sayısı 20. Yani aslında negatif 20 gün kapatsa dahi RIK burada 20 günlük pozitif kapatmış. Yani burada tamamıyla BIST'i zıt olarak işlem almış ve başarı oranı arkadaşlar %100 olarak algoritmanın sinyalleri içerisine girmiştir. Ortalama negatif baktığımız zaman da %2'lik bir pozisyonu bulunuyor. Ortalama fon getirisi ise BIST negatif kapatırken %1.24'lük bir getiri elde ettiğimizi bizlere veriyor arkadaşlar. Getiri artışı %3.28. Haftalık, aylık olarak çok fazla şu an göstermiyor. Ancak en azından BIST düşse dahi kendi başarısını elde etmiş ve gözlere göstermiştir. Sonrasında TPZ fonu, ZPV fonu, TMC fonu olarak değerleniyor. Aralarında Go4 fonu zaten eskiden de benim de elimde bulundurduğum bu algoritmalara göre bir seçenek yaptığım bir fondu arkadaşlar. Burada da sizlere en azından söyleyebilirim. Şurada baktığımız zaman KKH fonu, IRF fonu, GKF fonu olarak devam ediyor zaten bu şekilde. Böyle devam ettiğimiz süre içerisinde pozitif sayıları aynı şekilde burada gösteriyor. SHH fonu gördüğünüz üzere burada çok düşük bir kapanış yapmış. BIST negatif kapanışı 21 iken 11 günlük maksimum pozitif olarak kapatmış. Bu da başarı oranı arkadaşlar %52 olduğunu söylüyor bizlere. Tabii ki de burada bir yıllık, haftalık, aylık, 6 aylık, yılbaşına itibaren kazançlar hepimiz için önemli. Ama tabii bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu da ayrıca dolar bazlı BIST negatif haftalık kapanışlarda pozitif kalan fon algoritmaları. Fon algoritmalarına baktığımız zaman Burada KSK fonunun ve KH fonunun burada aslında ön planda olduğunu da görüyoruz. Sonrasında haftalık başarı oranı %75. Biz negatif hafta sayısı dolar bazlı 4 günlük burada, yani 4 günlük kapanırken burada 3 günlük kapatmış pozitif olarak, bir gün maalesef negatif olarak kapatmış. Bu da önemli olmadığını aslında bizlere gösteriyor. Burada başarı oranlarına baktığımız zaman da KH fonu biraz yeni çıkan bir fon. BIH fonunun bir alt kategorisi olarak değerlendirebiliriz. 3 aylık getirisi %31, 6 aylık %32 olarak gözüküyor. Ancak dediğim gibi yeni olduğundan kaynaklı 6-9-1 yıllık veriler şu an yok. Ancak 3 aylık verilerde %31'lik bir para kazandırdığını da sizlere söyleyebilirim. Sonrasında devam ediyoruz. RIK, FDG, TBZ, AGC olarak devam ediyoruz arkadaşlar burada. Elimizdeki performanslar. Dediğim gibi sizler de açıklama kısmından bularak izleyebilirsiniz. Sizler de telefonunuza indirebilirsiniz ve kontrol edebilirsiniz. Tek tek kendi fonlarınızı buradan gözden kaçmış olabilir. Haftalık BIST negatif kapanışlarında pozitif kalan hisse yoğun temalı fonlarımıza baktığımız zaman burada APJ fonu BIST haftalık negatifi 44 iken pozitif olarak 27 gün pozitif kapatmaya çalışmış ve başarı oranı olarak da %61 olduğunu bizlere burada göstermiş bulunuyor. Ortalama BIST negatif haftalık kapanışlarında baktığımız zaman zararla kapatmış. Fon ortalama getirisi baktığımız zaman %51, getiri artışı %3 olmuş. Yani bir yıllık %89, bir haftalık %2.56, aylık olarak da 7.5. Diğer fonlarımız zaten burada SHI, THD, HGM, İHA, B fonu olarak devam ediyor. Diğer fonların analizleri için de zaten sizler de bakarsınız. Gram altın haftalık kapanışlarda pozitif kalan fonlar. Arkadaşlar burada zaten yatırım fonlarından ziyade altın fonları olduğundan kaynaklı. Burada baktığınız zaman gram altın pozitif negatif kapattığında altın fonları nasıl kapatıyor onları da değerlendirmemiz gerekiyor. Baktığımız zaman burada gram altın 22 hafta boyunca negatif kapatırken bunun istinaden baktığımızda PKF fonu 11 gün boyunca yani yarı yarıya bir pozitif kapatmış. Bu da aslında güzel olarak değerlendirebiliriz tabii ki de. Baktığımız zaman fon ortalama getirisi 1.71, 1.80'de getirisi 2.81 olarak gidiyor. Bir yıllık %70-73 olarak da değerlendirebiliriz. Zaten altın fonu da %80 üzerinde bir kazanç vermişti bizlere. Ortalama zaten bir aynısını veriyor. Ancak aralarında yıllık bazda en fazla kazandıran tabii ki de GGK fonu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Tabii burada bir sürü altın fonu var. Hepsini farklı farklı değerlendirme içerisinde sizler de kendiniz bireysel olarak alabilirsiniz. Ama aralarında en fazla kazandıran GGK fonu. Burada tabii ki de 43'e 21 olduğu için çok ufak bir fark var. Yani bu tamamıyla sizin kendi şahsi olarak görüşünüz olabilir. Sonrasında Burada son 11 hafta getiri algoritmasına bakalım haftalık olarak arkadaşlar. Bunlar hepsi bir sizler için alım fırsatları, satım fırsatları, değerlendirme, portföy oluşturma gibi avantajları ve dezavantajlarını göz önüne alınabilir. KZL Altın Katılım Fonu 11 haftalık getiri algoritmasında 1.88 zararlı olarak kapattığını burada gözüküyor. Tabii ki de bu çok uzun süreli değil tabii. Gümüş burada ortalama 1.80'lik birinci hafta 3, hafta 2, hafta 3'te de zararla kapatmış. Ondan sonra 4. hafta, 5. haftalarda karla biraz daha kapatmış. Son şeylerde biraz daha artık zararla kapatmış ama sonrasında hep kar getirmiş. Yıllık ortalamada 80 ile 67 arasında bir kar var. Tabii burada da 50-30'lar da var tabii ki de. Bunlar da değişkenlik sağlıyor. O yüzden aldığınız yatırım fonlarını en iyi şekilde bütün kapsamlı haliyle sizler de kontrol etmeniz gerekiyor. En azından portföy tutuyorsunuz, paranızı veriyorsunuz, paranızı yönetmeye çalışıyorlar ve en azından da güzel kazanç almaya çalışın arkadaşlar. Burada da algoritma sistemine göre de baktığımızda KZL, GUM, PKF, bakın yine altın fonlarında PKF'nin üst tarafta olduğunu da görüyoruz. GGK'nın da buralarda sıralama içerisinde aslında yok. Yani burada aslında biraz daha alt kategorilerde kalmış. Ortalama kazanç yerine 1.33 düştüğü için öyle olmuş. 1.88 ile KZL en üst ortalama getiri verdiğinden kaynaklı. Arkadaşlar bu da son 25 günlük getiri algoritması. Yani bütün günleri sizlere burada vermiş aslında. 25 günlük bir algoritmaya baktığımız zaman TAU fonu, yani aslında banka endeksi 3 tane fonumuz burada en başta gelmiş. En yüksek kazanç vermiş. Yani ne kadar kazanç vermiş aslında yüzdelik olarak. Onlara biraz bakalım. %36'lık, %35'lik, %35'lik bizlere kazanç vermiş. Burada G fonu da %30'luk bir 25 günlük getiride %30'luk bir artış sağlamış. Bio fonu da zaten YouTube'da kanalımızda da bulunuyor. Detaylı incelemesi %27'lik bir arkadaşlar kazanç vermiş. Yine bakın genel algoritmada IHK de en baştaydı. Yine %25'lik olarak burada gözüküyor. IIH fonu dediğim gibi yine genel algoritmada %22 olduğunu da burada da tekrardan bizlere gösteriyor. Ona göre yani en azından sizler de alacaksınız veya portföyünüzü düşünüyorsunuz. Buradaki en azından bir algoritmaları değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında son 20 buna baktık zaten. Düşen trendlere baktığımız zaman arkadaşlar burada en fazla düşen petrol olmuş. Yani petrol bu kadar düşüyorsa biraz da teknik analizlerine bakarsak da petrolün artık biraz daha yükseliş eğilimine veya buralardan alım olabileceğini de öngörüde bulunabilirsiniz. Baktığımız zaman altın da aynı şekilde düşüş içerisinde. Yani bir belli bir düşüş geldi. Demek ki ben artık yükseldim, yükseldim. Şimdi de biraz düşeyim, toparlayayım kendimi. Tekrardan yükselmek için hazırlıklarıma başlayayım amacı burada bizlere doğuruyor.
Burada da arkadaşlar 2024 aylık kategori birincileri olarak ayırmış kendisi. Burada da Ocak yerli teknolojileri, Şubat yerli teknolojileri, Mart kıymetli madenler, Nisan'da banka endeksi, Mayıs'ta yabancı robotik olarak şu an yüzdelik olarak ayarlamış. Burada da kategori sonuçlarına baktığımız zaman arkadaşlar zarar olarak herhalde Ocak ayında yabancı pil teknolojileri %7'lik bir zarar elde etmiş. Kıymetli madenler 0.59, yerli teknolojiler %15.34 zarar elde etmiş. Nisan ayında yabancı robotik ve yarı iletkenlerde %3, petrolde de %4.46'lık bir düşüş gelmiş. Burada da algoritmanın tümü aslında bizleri baz alıyor. Yani aslında seçenek yok burada. Bütün her şey var. Bankalar, hisse senetleri, yoğunlar, işte değişkenler vesaire. Hepsi bize burada yer alıyor. Burada da yer aldığından kaynaklı en başta bizlere ne sağlıyor arkadaşlar? IHK fonunun bizlere verdiğini bilgileri burada görüyoruz. Zaten hisse senedi yoğun fon olduğu için vergi yok. Haftalık ortalaması %2.70, aylık hareketli ortalaması %11.93, haftalık %3, aylık %9, 3 aylık %25, 6 aylık %58, 9 aylık %70, 1 yıllık %200 ve kar vermiş. IH fonu ise %234'lük bir kar vermiş. Bu karlar gerçekten şaka gibi gözükse de bu gerçekten böyle para kazandırdı mı diye düşündürse de arkadaşlar, evet gerçekten böyle para sizlere kazandırıyor. Maalesef katılmayan arkadaşlarımız hala var ve detaylı incelemeleri hala yapıyorlar. Sizlerden ricam böyle analizleri diğer arkadaşlarınızla paylaşın. Paylaşın ki yatırım fonlarında ne kadar güzel kazanç olduğunu aslında görsünler. Bireysel hisse senedinden ziyade kendilerinde yatırım fonu tuttukları zaman güzel bir kazanç elde edeceklerinin de farkına varsınlar arkadaşlar. En azından nacizane fikir olarak da sizlere söyleyebilirim. Yayınımız aslında buraya kadardı. Şimdi yorumlarınızı sizlere bir bakayım. İyi akşamlar Mehmet abi, hoş geldin. Scarface hocam İLK'de ilk günden tavan yaptı, ne yapalım? Vallahi İLK'de bir kısa vadeli bir operasyon yaptılar. Benim şahsi görüşüm olarak öyle söyleyebilirim. Kısa vadeli bir operasyon yaptılar. Aşırı derecede bir lot dönümü oldu. Ben şahsi olarak elimde tutacağım. Yani satış olarak vermeyeceğim. Çünkü öyle kötü bir şirket değil. Böyle bir operasyona da maruz kalmasını hak ettiğini düşünmüyorum. Temeli sağlam asla batmayacak temettü veren hisselerim ve her sektörde birer tane seçmek istiyorum. Seçtiğim hisseler Doğaç, Enerji, Tüpraş ekleme yaparsa sevinirim hocam. Bununla alakalı güzel bir tekrardan ya video yaparım ya yayın yaparım. Şu an böyle açıklama yapmayayım, uzun sürebilir. Hisse temettü vereceği zaman yükseliyor. O yüzden yüksek satıp temettü verdikten sonra düşüşe geçiyor. Düştü ve tekrar toplam mantıklı. Temettü aldıktan sonra düştüğü zaman, yani temettü oranı kadar düşüyor zaten. Ondan sonra sen tekrardan o düşen oran kadar alım yaparsın. Senin için her zaman daha iyi olur. Daha fazla lot almaya çalışırsın. Yapı Kredi para fonlarını YBD istediğim gibi alıyorum, satıyorum. EYLB fonunda alsam bile banka satmama izin vermiyor. Sattığım fon gözükmüyor.
Olabilir. Banka kendisi alım yapıyor ve satıyor. Nemalandırma yapıyor. Nemalandırmayı iptal mi edeyim yoksa yeni bir nemalandırmayı iptal et. Eğer hala öyle şey oluyorsa e-yatırımcı uygulamasından her gün onu kitlemeye çalış. Yani bir kere kitleyebilirsin ama yeni alım yaparsan onu da kitle ki şey olmasın. Alış satışlar kendi aralarında yapmasınlar yani, öyle söyleyeyim size. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi bu da bir haftalık, aylık, yıllık dönemsel yatırım fonları ile alakalı bir analizimizdi. Tekrardan beni dinlediğiniz için, yorum yazdığınız için çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yarın tekrardan güzel yayınlarımıza devam edeceğiz. Cumartesi günü de böyle 4-5 tane bir hisse analizi yapmayı düşünüyorum. Normal video olarak atacağım tabii bunları da. Sizler de fikirlerinizi sunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar dilerim.